A K P M H P faşizmi MİT'i, kontrgerillayı son sınırına kadar seferber etmiş. P K K yönetimini bulmak ve vurmak için seferber olmuşlar. T C devleti liste liste açıklamış. Onlarca isim, yüzlerce isim, ben bunları öldüreceğim diyor. Her günde öldürüyor. Kimseden çıt çıkmıyor. Listeler oluşturmuşlar yönetimimize dair. Kırmızı liste, sarı liste, yeşil liste, gri liste. Yani her listeye otuz kırk isim koymuşlar, resim koymuşlar. Bunlar böyle arananlar listesi değil. Alenen öldürülecekler listesi. Saldırılarını daha çok devam ettiriyor. Her gün mesela şehitlerimiz var, hem de onlarca. Medya savunma alanlarında yapıyor bunu. İşte Kandil'den şu söyleniyor, bilmem P K K'den destek geliyor. Evet, P K K olarak bütün özgürlükçü ve demokratik güçleri des- destekliyoruz yani. A K P M H P faşizmini yıkacağız ya. Kesinlikle. Bu faşizm yıkılacak. Bu seçim herkes değerlendiriyor. Gerçekten önemli. İkinci yüzyıl devlet Türkiye'si böyle.